Bak bak ellere bak, ellere bak. Ellerini böyle. <laughs>
Böyle değil mi?
Ellerini şöyle saklıyor.
Böyle, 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 böyle. Böyle.
Gel gel. Aa bak nereye geldiler bak. Bak.
Ne? O da maymun. Bu da maymun. Bu da maymun.
Bu da bak. Bu da orada.
Hadi bu tarafa doğru yürüyelim çocuklar. Bakalım daha neler var. Yılanlar var, timsahlar var, onlara bakacağız.
Hatta
Baksana bak düşer.
Kaşınıyor bak.
Ne?
Kaşınıyor.
Kaşınıyor.
Düşmüyorsunuz mu ya?
Buraya yatmış bak bak.
Çok.
Hmm.
Merhaba.
Burada da bakayım. Bu da.
Küçük ha, ufacık bir şey bu ya.
Aa, bu da var.
Gördün mü Berkay bak küçücük bak.
O da var. Var mı? Aa, bu da var. Bakayım buraya. Aa, sırtı var, sırtı.
Bak burada da var bak şu, şurada da var.
Bakayım. Bunlarda da var. Burada da var. Burada da var.
Aa bak bak ne yapıyorlar bak.
Aa, bunlar ne yapıyor?
Birbirlerini temizliyorlar, temizliyorlar birbirlerini.
Seviyorlar. Diyorlar.
Ne arıyorsun?
Ne?
Bir bire ne bulursa artık. <laughs>
Küçük küçükler.
Ama kaçın da bak. Anam ne yapıyorsun sen?
Ana ne yapıyorsun?
Berkay görüyor musun? Temizliyor bak, tüylerini temizliyor. Çok tatlılar, çok sevimliler ha. Gördün mü Berkay? Tüylerini temizliyor. Anam tertemiz oldu tüyleri.
Ne?
Tertemiz oldu tüyleri. Bak onun tüylerini temizliyor.